Evet arkadaşlar, bugün döne bugün e, neydi oyunun adı ya? Dönerin dönercinin macerası mıydı? Neyse, ben bir iki gün falan oynadım. Üçüncü güne geldim. Oyunu gayet iyi biliyorum. Yetişemeyeceğimden çok korkuyorum. Böyle döneri bir kesiyoruz. Buradan da bizim amca var, dönerci.
Tabii ki.
Hemen alıyoruz. Buradan patatesleri kesiyoruz. Ben olmadığı için ben patates bıçağımı güçlendirmeyi unutmuşum. Neyse. Şimdi o pişene kadar biraz döner doğrayalım. İşte bilgisayardan oynamanın zorlukları. Patates pişmezse adama patatessiz vereceğiz. Vallahi patates pişmeseydin adam senin gibi güzel bir tattan mahrum kaldı, mahkum. Nasıl söyleniyor o kelime? O kelime nasıl söylenir be? Neyse, arkada bir ses duyduysanız annemin sesiydi. Anne gülmeyi kes dedi. Neyse. Şöyle anlamayanlar varsa anlatırım, çok heyecanlandım. Keşke çok bekletince yansalar mesela, bu çevrilmezse kesmeyince kesilmemiş tarafı yansa, cılbız köfte olsa. Köfte demişken canım çekti, çok severim. Tabletten oynayınca böyle ikili ikili döner isteyenler üçüncü günde, dördüncü günde başlıyordu. İkinci günde başladı. İkinci günde kim sevdi acaba? İkinci günde. Kesin sevmedim ondan. Birisine patatessiz vermişti. Ah. Hız versek bence çok sıkıntı etmezler. Ama döner dürümün içine döner koymazsak bizi alaşağı ederler. Bizi yok ederler. Yani kimse böyle bir şey istemez. Dönerin, döner dürümün içinde döner yok. Düşünsenize, o kadar para vermişsiniz. Asıl siz o parayı döner için, döner yemek için veriyorsunuz. Ama bir de yiyorsunuz, yiyorsunuz, sadece yeşillik tadı var. Ve açıyorsunuz, içinde döner yok. Yani ben olsam polise şikayet ederdim. Polise ihbar ederdim. Hadi biraz daha para kazanalım. Hadi Bu bitmeden şunu da yetiştireyim. Hadi. Ah be, tam vermiştim. beş saniye daha olsaydı. Biriktirmek acaba daha mantıklı da. İki, iki tane dürüm bekleyen abimiz şu anda çok üzüldü. Tablette oynayınca şurada reklamlı kırk para daha kazanabiliyorsunuz ama. Ama gerçekten ama. Dükkanımızda şunlar var. Aha, daha hızlı patates kesme.
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Gelişmeniz gerekiyor.
Vallahi aldım.
Serinletici portakal suyu.
Meyve suyu alınca da
Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
meyve suyu alınca da şu oluyor. Bazı insanlar meyve suyu da istiyor da ayran istemeleri gerekiyor ama niye ayran değil de? Sorgulamayacağım. Sorgularsam çok kötü şeylere geleceğiz şimdi. Gün dört. Keşke yüz güne kalan gitse. Sonra ee, ha, önce patates nerede?
Hemen geliyorum.
Son şunları alalım. Güzel gün açıklarımızı. Döner kesmek çok zor ya. Daha güçlü bir bıçak gerekiyor bize. Orada çift taraflı bıçak diye bir şey vardı. Onu almamız gerekiyor bize. Yoksa o olmadan hiçbir şey yapamıyoruz bıçakla. Çok yavaş kesmiyor bildiğin. Üflüyor ucundan, ucundan üflüyor. Öbür bıçak acaba ne, nasıl? Şimdi bıçağı, bu bıçağa çok laf etmeyelim. Bir tane dönerin fiyatı yedi para. Ah, gerçekte de böyle olsa dönercilik. Dönerciler, dönerciler isyan ederdi. Acaba şu dürümü dedeye versek, dede bize döner malzemelerini otomatik verir mi? Deneyelim. Ana, cidden oluyormuş. Ben şaka yapmıştım. Cidden yiyormuş dede. Of. O dürümü şu iki tane dürüm isteyen adama verdim. Kendime çok kızdım. Çünkü oyunun başındayken bize şey demiş. Boşa kalan dürüm dönerleri ben yerim, bana ver demişti. Müşterimiz çok sinirlendi. Tabii ifşa edecek. Of of. Hadi patates çabuk. Abicim on beş saniye daha dayan. Destek ekip geliyor bak. Bak yemin ederim çok güzel tadı. on saniye daha bekle.
Çok sinirlendi, ben veriyorum. Kafanızı kıracak yoksa. Ablacım döneri al, idare et şunu ya. Vallahi dükkan batacak yoksa. Çok kötü zor gene oldu. Ve malzemelerimiz bitti. Of. Abla hiper şarj, abla hiper şarj açtı. Allah'tan burada malzemeler para harcamıyor. Hadi o paraları toplayayım. Ya <laughs> toplayamadım. O kalan ee, şunları buçuk desek, hmm, gümüş olanlar altınlarda bir desek. O iki buçuk parayı I B A N'ıma at, tamam mı kızcık? Neyse. Dükkanda alabilecek bıçak ne kadar mesela, döner bıçağı? üç yüz elli.
Hayalim, oyunun büyük bir
Burada da şey diyor. Mikrofonu kapayalım. Hayalim oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste. Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz. Aslında aslında oyunu sırf bu neden için alan ben. Şaka şaka, tabii ki de keyifli olduğu için aldım. Sırf bu hayal için almadım, bu bardak ne?
İlk kola makinenizi aldıktan sonra size bardak yükseltmeleri hakkında bilgi vereceğim.
Neyse siz duymuşsunuzdur. Neyse ben yine de okuyayım. İlk kola makinenizi aldıktan sonra size bardak yükseltmeleri hakkında bilgi vereceğim. Eğer ben şimdi alsam portakal suyunu bardağa koysam da şu anda oyna diye içinden her şey diyen elim. Bir dakika, biz çöldeyiz. Arabistan mı burası? Çöldeyiz. Benim var coğrafya bilgisi.
Emrinizdeyim.
Hayatta herkes biraz cahillik yapmıştır ya. Çok da bir şey demiyorum. Neyse. Şu döneri bir doldurayım da pişene kadar. İki taraflı bıçak alacağım da. Ben orada döneri bizim adama vermeseydim de keşke. Şu an çok pişman oldum döneri bir şey verdiğime. Diyecek bir şey bulamıyorum. Diyecek bir şey bulamıyorum. O yüzden konuşmayacağım. Konuşmuyorum.
Giyecek bir şey bulamıyor. Bir dakika, neden yazıyor yazıyor İngilizce yazıyor? He. Ben kıza yanlış söylemişim. E o zaman sırlar kaç? Dolandırıldık, daha az para verdi bize. Fakir olduk zaten, fakiriz. Daha da fakir olduk. Borca battık. Bir tanesini doldurmak için üç kere dokunmanız yetiyor diye biliyorum. Şuradan yeni şeyler vereyim. Hemen abicim beni biraz bekle ya. Döner çekiyorum. Döner ağzına çekeyim istersen. Daha hızlı yersin, hem iki katı para alırım senden. Eyvah. Tamam be abicim, sinirlenme. Acaba bu Ponzu'nun sinirlenmiş hali nasıl? Çok merak ediyorum. Gülmemek için kendimi çok zor tutuyorum desem. Canım desem yalan olmaz. Hadi ya gün çabuk yükle. Adam şimdi bize çöp atacak. Abicim bekle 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 ha. Az kalsın mouse fırlatıyordum. O zaman çok ayıp olurdu.
Anlaştık.
Ay ben senden anlaşmadık. Bir şey almayacağım. Ya oyunun müziği niye açık, benim sesim duyulmayacak. Muz. Aa. Ama çöp de tükürmezsin be. Hadi para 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 para. Aa. O bir altın gönder, tamam mı? Tam havadayken. Ayarlar kısmından oyunun müziği zaten kapalı da şeyi nasıl kapayabiliriz? Neyse bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum ama gerçekten bilmiyorum. Bence bir dakika, dükkandan dükkanda bu da dolandırıcı.
O bir dolandırıcı dilenci.
O bir dolandırıcı dilenci. Bir süredir görünmüyor ama ara sıra kaybolup geri dönüyor. Bu hırsız para çalıyor. Şu anda hapiste ama cezasının sonuna yaklaşıyor. Çok üzüldüm.
Restoranınızı biraz geniş.
Çok üzüldüm cezasının sonuna yaklaştığına. Bence güzel, eğlenceli bir videoydu. Görüşürüz. Çok kötü bir bitiş yaptım biliyorum. Neyse görüşürüz.